Belim ağrıdığı için yani fıtık var onun için oturmak zorunda kaldım bak yengen de yere oturmak zorunda kaldı. Yani güzel bir şey de yani mecbur olduk oturmak için. Oturdum ne yapayım Paketlen üstüne oturdum dizlerim belim ağrıdı. Şeritli bölge sıkıntı olduğunu düşünmüyor musunuz acaba? Düşünüyoruz da çocuklar gittiler neden ben gidemedim bekliyorum. Vallahi e, tabii ki yaşlı insanların için biraz sıkıntı daha fazla vücudun savunma sistemi, bağışıklık sistemleri biraz daha zayıf olduğu için kurallara uymalarını tavsiye ederim tabii ki. Bayın, bizim vatandaşlarımızı buradan, abiler, beyler kalkar mısınız oradan? Yasak orası. Söylüyoruz, izah ediyoruz vatandaşlara. Hala yan yana duruyorlar. Bak, acaba bir kalk diyoruz, tuturmuyoruz Hala yan yana. Bu vatandaşımız yan yana bir metre uzakta kalması lazım. Yan yana sokulmamaları lazım. Bu virüs taşımamaları lazım. Abicim orası yasak, biz yasak söylemedik. Bir metre kalacaksın aramızda, bir metre. Tamam, metre. Bu vatandaş bunu anlaması lazım, bilmesi lazım. Bu virüsten korunmamız lazım arkadaşlar. Birbirimize yardımcı olmamız lazım. Evet. Ama ayağı var ya. Endüventer yok. <laughs> hayır olmaz. Oraya yasak konmuş. <laughs> Ayıptır ya. Görüyor musun? Vatandaş birbirine sokuluyor. Sokulmayacaksın kardeşim. Bir metre uzak kalacaksın. Eldivenleri takacaksınız. Maskeli. Yapmayın arkadaşlar. Ha çekil. Bak oturuyor hala orada. Yasak yerde oturuyor. Maske yok, eldiven yok. Bilinçsiz hareket ediyor. Buyur. Vatandaşlar aynı şekilde oturuyorlar. Biz de onları dağıtmaya, aydınlatmaya söylüyoruz. Bir metre uzak durun diyoruz. Bu virüs diyoruz, bulaşıcı diyoruz. Bilemezsiniz. Bunlar genç yaştaki yaş belli olmuyor. 14 gün bir süresi var bunun. 14 gün boyunca ayrı birer, birer metre uzak duracağız. Bunun için de birbirimize yardımcı olacağız, destek olacağız. Bu virüs hep beraber ülke adına yeneceğiz. Veba hastalığı gelmiş, bütün hasta, domuz gribi geldi, kuş gribi geldi. Bu ayrı bir hastalık, bu sinsi. Elden ele, yürüyerek, dokunarak ellerimize gelen bir virüs bu. Biz birbirimizden uzak kalarak bundan kurtulacağız. 15-20 gün sonra bitecek Allah'ın izniyle. Birbirimize sadece yardımcı olmamız, destek olmamız lazım. Korkmamamız lazım, tedbir almamız lazım. Tedbir nedir? Eldivenimizi alacağız, maskemizi alacağız. Vatandaşlardan birer metre uzak kalacağız. Günlük temizliklerimizi yapacağız. Bu şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Korku yok. Ölüm zaten var dünyada ama itimat da var. Yani tedbir var. Tedbir alırsak bunu biz kısa zamanda yeneceğiz Allah'ın izniyle.